Aşkta kazandığın müddetçe oyunda kaybedeceksin evlat. Sana bir nasihat vereyim, bu küçüğü biraz daha sıkı tutmalısın. Çok şımarık, sana hakim olmasını istemiyorsan sen ona hakim ol.
Merhaba babacığım. Geç kaldım, bana biraz para ver, hemen gidiyorum.
Gene mi çıkacaksın?
Evet, arkadaşlarla bir yarışma yapacağız.
Nasıl yarışma?
Beş otomobille yola çıkılacak. Urla tatil köyüne ilk varacak araba yarışmayı kazanıyor. Orada da danslı bir eğlencemiz var.
Öyle saçmalıklardan hoşlanmadığımı bilirsin.
Aman babacığım!
Madem bu kadar istiyorsun, hemen hazırlanalım.
Senin davetli olduğundan haberim yoktu.
Nurten!
Üzülmeyin efendim. Sevgili karımın münasebetsizliklerine alıştım. Bu halleri artık beni ilgilendirmiyor. Ben de geleceğim.
Madem ki istiyorsun gel. Ama şunu bil ki yanımda bulunup canımı sıkmana asla izin vermeyeceğim.
<laughs> Bir türlü alışamadım. Ne gün zamanında geldi bizimkiler. Hep geç kalırlar.
Ne yapalım, bekleriz.
Bizimle gelmen ne saadet. Nurten senin lüzumundan fazla inhisarını alıyor. Bir akşam köşküme gelir misin? Tabii karına söz etmez.
Beni korkak mı sandın? İstediğin zaman gelirim.
Bravo! Öyle konuşan erkeklere bayılırım. Bana hakim olacak birini istedim. Ama beni anlayan çıkmadı.
Sende hiç de bedbaht bir kadın hali yok. Galiba çok bekleyeceğiz. Şöyle biraz dolaşsak?
Çok rica ederim, böyle can sıkıcı olma.
Ne tatlı balayı bu. Onu nerede yakaladın Nurten?
Söylersem şaşırırsın.
Söyleyebilirsin. Perde lüks bir kamerada açılır. Çaresizlik içinde ağlayan bir kadın ve...
Bu hikaye başka bir güne kalsın. Gel Fikret'ciğim, senle biraz gezelim.
Karımın ne kadar tatlı olduğunu gördünüz ya, her zaman istediklerimi yerine getirir. Gel karıcığım, seni mükafatlandırayım. Sen kalabilirsin. Ben sigara içmeyi tercih ediyorum. Fikret, Ahmet! Seni buralarda göreceğimi hiç ummazdım. Nasılsın?
Hmm, görüyorsun turp gibiyim. Askerden bu yana sen de hiç değişmemişsin.
Sen de öyle. Neler yapıyorsun?
Bir ay önce evlendim, balayından dönüyorum. Neredeydim biliyor musun? Vaktiyle seni satın almak istediğin yerde. Hı hı, evet, oradaki evi bizim kayınpeder satın almış.
Kırlangıç Adası'nda. Desene zengin bir kapıya damat oldun.
Evet öyle. Bu motor da kayınpederin hediyesi.
Oo.
Sen evlenmedin mi?
Hayır. Aa evet. <laughs> Affedersin, sorduğunu iyi duyamamışım. Ben de evlendim ama balayımı senin gibi geçiremedim.
İstediğin an orası emrine amadedir. Eşyaların hepsi orada, yanına hiçbir şey almaya lüzum yok. Bir aylık erzak bile var. Karını al git. İstersen benim motorla gidebilirsin.
Niye olmaz? Ha, dur bakayım.
Bir fikrim var. Bana yardım eder misin?
Hı hı.
Çok sempatik bir kaptanla tanıştım, bir deniz motoru var, gezmek ister misin?
Burada kafi derecede eğleniyorum.
Fena mı, bir değişiklik olur. Yoksa laf olur diye mi çekiniyorsun?
Ne lafı olurmuş?
Ne bileyim ben, belki kocandan çekiniyorsun.
Ben kimseden korkmam. Nerede motor?
İskelede.
Hey! Ne oluyor, beni bıraktınız! Çıldırdınız mı siz, ne yapıyorsunuz? Ne demek bu?
Hiç, sevgili karımla gezmeye çıktık.
Şakaysa bu kadarı yeter.
Ben şakayı sana değil, Fifi'ye yaptım. Aklı kız zavallının, tuzağa hemen düşüverdi.
Sanki sende akıl var mı? Yeter, dönelim.
Böyle bir niyetim yok şekerim. Çünkü seyahate çıktık.
Seyahate mi?
Tabii ya, balaya. Biraz önce sıkıcı bir koca olduğumu söylememiş miydim? Ben de aksini ispata karar verdim işte.
Nereye? Nereye gideceğiz?
Beğeneceğinden emin olduğum bir yere.
Herhalde orada uzun müddet kalmayacağız. Kaçırıldığımı haber alınca babam peşime polis takacaktır.
Gene aldandınız küçük hanım. Çünkü Peder Bey'e telefon edip karı koca seyahate çıktığımızı bildirdim.
Demek bunu da düşündün ha? Geriye dön yoksa kendimi denize atacağım.
Ha, dul kalmak erkek için çok iyidir. Hadi at bakalım kendini. Hadi. Buraya kadar. Hadi bakalım iniyoruz.
İnmiyorum.
Çekilmez bir insansın prenses.
Ne yapıyorsun? Bırak beni!
Yürü.
Burada ne kadar kalacağız?
Hmm, ne kadar abes bir sual. Sevgili karım farkında değil galiba, balayındayız. Herkes de balayının uzamasını arzu eder.
Rica ederim şu balayı lafını kaldırın ortadan, burada kalamam ben.
Ne yazık ki kalacağız.
Kalmayacağım.
Kalacaksın ve bütün emirlerime itaat edeceksin.
Bana esir muamelesi yapıyorsunuz, buna tahammül edemem.
Eder misin, etmez misin, zamanla belli olur. Burada ne ararsan var. Mutfak, erzak ve konserveyle dolu. Bizi bir ay idare edebilir.
Ne? Burada bir ay mı kalacağız? Bağlasanız durmam.
<laughs> Bağlamaya hacet yok. Kalmaya mecbursun, bu adadan kaçamazsın. Yiyecek mevcut olduğuna göre mesele yok. Giyim işine gelince... Karşıki yatak odasında istediğin kadar elbise var. Bizim Ahmet'in karısının vücut ölçüleri seninkine yakın. Elbiseler uyar zannederim.
Ben el alemin elbisesini giymem.
Aa, bak bu benim çok işime gelir. Ortalıkta çıplak dolaşırsan ben de güzel vücudunu seyrederim.
Terbiyesizlik etmeyin.
Aa, bunun terbiyesizlik neresinde? Karısının vücudunu seyretmek her erkeğin hakkıdır.
Rica ederim bu şaka tadında kalsın.
Şaka yapıp yapmadığımı yakında anlarsın. Şimdi kalk üstünü değiştir de rahat bir şeyler giy. Hadi çabuk.
Giymeyeceğim.
Giyeceksin.
Giymeyeceğim işte!
Sana ihtar ediyorum. Ya kalk üstünü değiştir, ya da ben seni soyar, çırılçıplak dolaştırırım.
Buna cesaret edemezsin. El süremezsin bana.
Anlaşıldı.
Yapma! Rica ederim yapmayın!
Öyleyse laf dinle. Hadi git üstünü değiştir. Hadi.